Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Hadi açılıma geçelim. Arkadaşlar, ilk baş Brawl Pass'ten başlıyorum. Hızlı açacağım arkadaşlar. Kar geldi arkadaşlar. 28 yazdı, kar geldi. Hemen açalım arkadaşlar hızlı. Arkadaşlar, az önce ne oldu gördünüz mü? Arkadaşlar, bir mega kutu. Açtım, ne geldi? Poco geldi. Arkadaşlar, Poco geldi. Hemen bir savaş kutusu. Açtım, çıkmadı. 20 taş. Aldım. Bir tane daha atladım arkadaşlar. Bir tane daha açtım, çıkmadı. Hemen şeye geldik. Bayılma arkadaşlar. Bayılma savaş kutusu. Barley geldi. Barley. Barley geldi arkadaşlar. Jessie de geldi. Jessie'yi de aldık arkadaşlar. Bir tane de şey geldi. Dört tane karakter çıkardık arkadaşlar. Onlar şey. Jessie, Barley, Poco ve Carl. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hadi görüşürüz.